Bir kopyacımız eksikti şu an. Nasıl bulacağız bu kopyacıyı ya?
Bir sürü şey oluyor ama biz hiçbir şey yapamıyoruz. Teki kaybolmuş çorap gibi masum ve işlevsiziz şu an.
Sınıftaki herkesi film şeridi gibi gözümün önünden geçiriyorum. Sen harikasın İskender.
Benim hemen çıkmam lazım.
Öğleden sonra karşılaşma var.
Ben size yetişirim.
Dur ya, biz de gelelim bisikletlerle.
Ya bence siz şu kopyacıyı bulmaya çalışın.
Görüşürüz.
Biz bu kopyacıyı nasıl bulacağız?